Minişler bir tembel iki çalışkan. İyi seyirler dilerim. Ay, bugün ders çalışımsa yok. Çocuklar, hadi kahvaltıya. Hmm, karnım da çok acıkmıştı. Zaten. Oturayım şuraya. Ben de biliyorum. Anne, biz nerede yiyeceğiz? Aynen anne. Siz de masada yiyin. Bazıları masada yesin. Yer kalmadıysa. Düştüm. Öf. Sabahtan beri düşüyorum. Ya pasta düştü. Yemek yedikten sonra. Ay, benim doydu. Benim de doydu. Benim de doydu. Belki güzel. Tembellik en güzel şey olabilir. Penny, sen kaç gündür ödev yapmıyorsun? Ay, bak kardeşlerimiz ödev yapıyor. Sen hala ödev yapmıyorsun. Neden? Ya oğlum. Anne, yapmak istemiyorum ya. Ödev yapacak halim yok benim. Hı. İyi yapma. Yapma oğlum. Sonra bir sınav koca bir sıfır alırsın. Ne biz kitap okuyacağız. Aynen. Bak kardeşlerim ne güzel kitap okuyor. Sen hiç okumuyorsun yani. Yok sana yani. Bir şey demiyorum sana. Hı. Aynen uyuyacağım. Uyu. Uyu kızım uyu. Üf. Ay oğlum. Uyu oğlum uyu. Anne beni hep karıştırıyorsun ki. Erkeğim ben erkeğim. Biliyorum zaten. Allah Allah ya.
Kapı çaldı. Merhaba kocacığım. Merhaba. Senin geldiğine sevindim. Gel hadi içeri. <clears throat> Ay düştüm ya. Nasıl geçti işin? İyi geçti. Ay, hep düşüyorum ama. Ay! Kardeşim sen yerinde durmayı bile bilmiyorsun yani. Uydurma. Tabii ki de yerimde durabiliyorum ki. Badem ve Bulut nerede? Aa, onlar şimdi kitap okuyordu da. Onlar için bir hediyem var. Badem, Bulut, sana bir sürprizimiz var. Neymiş babacığım? Size kuş aldım. Yuhuu! Kuş aldım. İsmini ne koyacak? Hı? Kartopu. Tamam. Yuhu. Buraya koy. Ne diyoruz? Bana bana sana hediye almadım oğlum. Çünkü hiç derslerine çalışmıyorsun. Neden derslerine çalışmıyorsun? Bak, Badem ve Bulut ne güzel dersini çalışıyorlar. Ama sen hiç çalışmıyorsun. Ne yapabilirim baba? Ders çalışmayı istemiyorum ben zaten. İyi yapma. Yok. Sen koca bir sıfır alırsın. Hiçbir şey demiyorum sana. Biraz telefonu da vermiyorum sana. Aynen verme. Bilgisayarı yasakla ona. Her gün bilgisayar oynuyor yani. Bu ne ya? Neyse. Diğer haberleri izleyelim. Aynen. Akşam olunca. Oğlum saat yirmi üç on bir olmuş. Tamam yatıyorum. Hadi ya biz yatalım. Hmm. Sabah olunca. Sabah olunca. Ay. Hmm. Çocuklar, karne notlarınız geldi.